Ayça konusunda ciddi miydin gerçekten?
Ben anlam işte bak ben de sana ne diyorum ya.
Onu merak ediyorum ben.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak bir kere
Tatlı çünkü adam çabuk yükseliyor. Abi bak, herkes çok özür dilerim.
Bir kere-
Sabır diyorum ya hani bir seviyesi var ya bak kavga etmek için yani elimden geleni yapıyorum uzaklaşmaya çalışıyorum ama bak yapısı o kadar sert ki ya bana aykırı bak dışarıda olsa yemin ediyorum gırtlak gırtlağa gelirim adamla.
Tamam da kardeşim adamın da şimdi neticede kız arkadaşı, adam da
Ama yani burası evlendirme programı güzel kardeşim.
buradaki gibi olmuyor işte
Ben buraya evlenmeye geldim.
Korumaya çalışıyor. Kız arkadaşını korumaya çalışıyor.
Ben buraya dost edinmeye geldim anladın mı? Ben buraya düşman edinmeye gelmedim yani.
Herkes öyle Ali.
Öyle davranmıyor ama.
peki bir şey soracağım sana. Yaptığın yanlışların farkında mısın?
Şöyle şu yanlış de.
Ne yanlış biliyor musun? Gelip burada tamam mı? Bir hafta boyunca demek ki hepimizi kandırmışsın abi.
Ben şimdi onun işte cevap olarak ben vereceğim.
Onu diyecektim ben de işte cevabını ver.
Oradaki O söylemlerinle bak kabul ettin tamam mı? İnkar edebilirsin şimdi. İstersen dersin ki ben konuyu kapatmak adına öyle söyledim de diyebilirsin.
Hayır, hayır, hayır.
Amenna anlarız, anlayışla karşılarız. Anlayışsız insanlar değiliz.
Sen dürüst bir adamsan arkasından durursun.
Ama açık konuşacağım. Eğri oturup doğru konuşmak gerek. Hepimizi kandırmışsın abi. Bir hafta 10 gün boyunca. Yani demek ki ya
Sizi mi kandırmışım, gelinler evini mi kandırmışım?
Bizim hepimiz de kanmışız abi yani. Biz burada senin
15 kişiyi kandırmışsın sen burada.
Yalan bir tavır sonuç olarak.
sergilediğin tavıra biz senin inanmışız, senin samimiyetine inanmışız.
Şimdi burası Kısmetse Olur yarışma programı mı?
Evet.
Burada strateji de işliyor o zaman abi.
Oho.
Ben bir stratejiyle gittim.
Sen ama harbi geldiğin ilk gün dediğin gibi
Ben böyle
Söyleyecek bir şey yok. Söyleyecek bir şey yok.
sen racon bilmiyorsun o zaman.
Tamam baba, o kendi
Gerçekten.
Onu da söyledi.
rengini belli
Yok sıkıntı yok.
Racon bilmem dedi.
Yok dedi ya zaten.
Abi konuyu uzatmayalım bence, konuşmaya da gerek yok.
Neyse babacığım.
Hayır biz sonunu dinleyelim. Hep bunlar konuşuyor. Konuşturmuyor ki ben bir şey anlamadım.
Ayça ile ilgili konuştu ya. Strateji yaptığını ve bunun da doğru olduğunu söylüyor. Burası bir yarışma programı.
Ama neyin stratejisi? Tamam yarışma kafasıyla gelmesi.
Ayça'nın
Ayça'nın popülerliğini
Ayça popülerliğini kullandı.
Olmadı diyor, Mehtap'a döndü.
Ayça'nın büyük bir fan kitlesi var, popülerliği var. Bu evde sevilen bir gelin adayı olduğu için ona gitmiş.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.